Ya zaten çoğunu öldürdüm ki ben orada. Bir tane kurt için mi geri dönüyorum şimdi yani? Buradan çıkılmıyor, buradan geçilmiyor. Normal oğlum, sen Siri'yi açmışsın. Sana kim dedi Siri'yi aç diye? Bak bana sadece moderatörlerim kullanabiliyor. Onların da haberi yok zaten. Lan sen de mi vardın? Lan bir tane kurdu vuramadım ya. Lan hoş. Çıkış neredeydi? Ha tamam, buradan. Adama gidelim de tabanca nişangahı alalım. Ne yapayım, ölmüyor gitmiyor da.
Did you clear out the cave?
The cave is clear. If you head there now, you'll be safe.
Mağarada şimdi bunlar şey yapacak. Ne denir ona?
Thank you.
Toplanacaklar.
Here, take this.
Orada da yan görevler var.
Jacob told us to protect you, but you weren't the one who needed it.
Jacob seni korumamızı söyledi. Buna ihtiyacın yok. Ne sandın? Silah eklentileri. Bir tanesini verince hepsi alır. Şimdi bak burada yeni yan görevler var. Alabiliyorsun onları istersen ama almayacağım. Kimyasal toplamaya gidiyorum bakır madenine.
You're back. Good.
Düşman sandım, az daha vuruyordum. Bakır madenine buradan nereden gideceğim? Onu da söyleseydiniz ya. Bir dakika. Yanlış şeyi işaretlemişim. Hazır gelmişken toplayayım bari.
Burada kamp ateşi var mıydı? Vardı. Bakayım tabancaya ne vermiş. Yivli tüfek, yeni silah. Bunun da atış hızı çok düşük. Ben bununla iyiyim ya. Mutluyum. Ben de bu olsun. Bu oyunda domuz neredeydi acaba? Zehir bulutları. Ateş. Tabii ki de patlayıcıyı kullanacağım. Abi iki moderatör yap. Bir başkasına daha yani. Zaten moderatör sayısı yükselir. O normalde moderatör yaptığın insanlar yayına gelmemeye başlıyor. O biraz sıkıntı. Ben kendimde görüyorum mesela. Vivi Games burada mısın? Aşağıda da var. Ondan sonra kimse yayına girmedi. Bu arada Isaac benim yayınımda moderatör değilmiş, onu fark ettim. Kal lan öyle. <laughs> Bıçak aldık. Bayrakları bıçakla kesebiliyorsun. O da meydan okuma. Bunu hala okuyamıyor herhalde.
This writing seems to be pointing to something nearby.
Para zulasının yeri açıldı. Gittiler ya. Olur öyle şeyler. Bari gidiyorum deselerdi. Açılmıyor. Aa, yeni şeyim. Bomba bırakıyor. Tam kendimi patlatmalık bir şey olmuş. Ben şimdi bak onlardan mesaj bekliyorum. Ama yoklar. Gidiyorum demediler. Moderatörüm bile gidiyorum demiyor yani. Yabancı da demez tabi. Hask geri gelmiş. Hoş geldin. Sayın yüzük derisi. Oğlum belki de buradan şey atamıyorsun diye mi oraya gittin? Ne yaptın acaba? Ters tarafa gidiyormuşum bu arada. Hani kimyasal? Ha, yerdeki miymiş?
Found it. I'm mixing the ingredients now. Any word on that patrol?
Just picked up another transmission. They're on the move.
Hoş bulduk yüzük yüzük yüzük.
Where are they now?
They're... Oh no. They're headed straight for you.
Sana doğru mu geliyorlar?
You might be able to sneak past them, but it's probably too late. Sorry, Lara.
Damn.
Onlara yeni bir hediyem var. Şunu vurabilir miyim?
Taking position.
Aşağı atlamanın bir yolu vardı burada. Neredeydi? Bu arada bunları öldürmek zorunda mı acaba? Bir dakika. Heh, şimdi oldu. Isaac geri geldi. Kim ateş ediyor lan? Ben şöyle bir karşıya geçeyim ya. Ben buradan bir şey görmüyorum. Neredesin lan?
Ready to see if the antidote works?
I'm not exactly looking forward to it, to be honest.
If it does, I'll make my own and meet you at the Vale.
I'll let you know when I get there.
Lan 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 geri dön geri dön. Ben buradan çıkabilirim bu arada. Çıkamazmışım. Çıkabilirmişim, tamam. Geldim la. La bayağı gittim. Bensiz. Adam arayacağım ama kaçarım daha iyi ya. Bakayım bölgeyi terk edince bir şey olacak mı? Aha geçti. Şimdi hızlı seyahat kampı neredeymiş? Fark ediyor muydu acaba ya? Şöyle bir gidelim bakalım. Hatta şunu deneyeceğim. <laughs> Gel gidelim. Gel gidelim. Gel gidelim. Yok vazgeçtim. Sen bensiz git. Adana'ya gel gidelim. Bu görevi bitireyim. Ben biraz nefes alayım. Bıcı bıcı yaparız. Dalinle mis gibi kokarız. Niye la? Bir şey yapmayacağım. Oğlum bir şey yapacak insan bir şey yapmayacağım da der. Bir şey yapacağım da der. Şimdi bilemedim.
Only enough for two doses. Got to make them count.
It's working, Nadia. Everything looks normal is the wrong word, but nothing like the last time.
Her şey normal duruyor. Normal demek yanlış ama öncekinden daha şey.
Good. I've made my own antidote and enough for Grandpa, if we find him. I'm on my way to meet you now.
Scarecrows, of course.
Büyük annesi burada olmuş, büyük babası buraya gelmiş. Cadıyı öldürmeye, intikam almaya.
Half expected him to still be here.
When the guilt of working.
beş, dört, üç, iki, bir. Yanlış yoldan gitmişim. Soldan bir yol daha var.
This is Trinity gear.
It's all
bir, iki, üç. Hepsi yanlış. Trinity buraya gelmiş.
Must have walked right past it last time.